yüzden şu ana kadar bizimle yarışmamış olanlar mutlaka en azından bugün de bir yarışmacı olsunlar diyoruz. Çok kolay yarışmak, yarışmacı olmak. Diğer bilgi yarışmalarındaki gibi zorlu bir süreçten geçmiyorsunuz. Hemen şimdi yarışmacı olabilirsiniz. QR kodu okutmanız yeterli. Telefon ya da tabletinizin kamera uygulamasını açıp ekranın sağ alt köşesinde gördüğünüz QR koda yaklaştırdığınızda telefon ya da tabletinizin ekranında bir link çıkacak. Ona tıkladığınızda çok kısa bir kayıt işlemi var. SMS ya da maille onu tamamlıyorsunuz. Sadece bir kerelik bu kayıt işlemi de ve ardından siz de yarışmacımız oluyorsunuz. Bundan sonraki günlerde de o kayıt işlemine bile gerek kalmıyor. Tabii daha kolay yollar da var artık. TGRT Haber uygulamasını indirdiğinizde hem sıcak gündemi takip ediyorsunuz hem de Çözen Kazanır bilgi yarışmamızda QR kodu okutmadan yarışmacı olabiliyorsunuz. Kolay ve hızlı bir yolda bu. TGRT Haber uygulaması mobil aplikasyonumuz. Mobil uygulama mağazalarından telefonlarınıza indirebilirsiniz. Menüden en üstte Çözen Kazanır başlığımızı göreceksiniz. Oradan da hemen yarışmacı olabilirsiniz. Bilgisayardan yarışmak isteyenler de olabiliyor. Onlar da web sitemize, yine haber sitemize yani tgrthaber.com'a girdiklerinde bu saat diliminde ana sayfada yarışma bağlantı linkini hemen göreceksiniz. Oraya tıkladığınızda da yarışmacı olabilirsiniz. Ödüllerimiz var. Her akşam olduğu gibi 207 bölümdür böyleydi. Bugün de öyle olacak. 208. bölümde de ilk 3'e en yüksek puanı elde eden ilk 3 yarışmacımıza ödüller veriyoruz. Nakit para ödüllerimiz var. Üçüncüye 1000 lira nakit para ödülü, ikinciye 2000 lira nakit para ödülü ve birinciye evinizin havasını değiştirecek Gümüşsuyalı'dan 5000 liralık hediye çeki veriyoruz. Ve ayrıca ay boyunca en yüksek puanı toplayan yarışmacımıza da ilk 3'e ilk 10'a giremese, derece yapamasa dahi topladıkları puanlarla ayın en fazla puan toplayan yarışmacısı olursa kendisi 5 yıldızlı tatil hediyesi veriyoruz. Antalya'da her şey dahil konsepti 2 kişilik bir tatil, bunu da söylemiş olalım. O yüzden puan toplamak da çok önemli ve yarışmamızın dışındaki saat dilimlerinde 24 saat boyunca ekstra puan yarışmamız var. Haber sitemizde, tgrthaber.com'da, TGRT Haber uygulamasında, orada da her gün 15 sorudan oluşan ekstra puan yarışmasına katılıp her bir soru için 10 puandan toplam 150 puan da gün içerisinde hanenize yazdırabilir ve ayın en yüksek puanını alan yarışmacısı olmak için önemli bir avantajı da elde edebilirsiniz o yarışmaya da katılarak. Sosyal medyadan bizi takip ettiğinizde yine bir avantajınız var. 13. soruyu program başlamadan önce, canlı yayınımız başlamadan önce görebiliyorsunuz. 13. soru genelde zor bir soru oluyor. 55 puan değerinde yüksek puanlı bir soru ve bugün de her zaman olduğu gibi program başlamadan saatler önce biz sosyal medya hesaplarımızdan Instagram, X ve Facebook'tan paylaştık. Çözen Kazanır hesaplarına baktığınızda, takip ettiğinizde ve son paylaşımımızı göreceksiniz. 13. soruyu şimdiden görmüş olacaksınız. Bunu da söylemiş olalım. Ve sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar, sorulara geçmek üzereyim. Önce bir videomuz var.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. TGRT Haber ve TGRT EU'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan QR kodu okutabilir ya da tgrthaber.com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız 15 adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan cevaplayabilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen Kazanır'da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı artırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı doğru cevabı ver, günün birincisi ol, evinizin havasını değiştirecek gümüş suyu halıdan 5000 liralık hediye çeki kazan. İkinciye 2000 lira, üçüncüye ise 1000 lira nakit para ödülü.
Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım o zaman, sorularımıza geçelim. 10 puanlık bir soru her zaman olduğu gibi ilk sorumuz genel bilgi kategorisinden sorumuzu ekranlarınıza getiriyoruz. Ağır yükleri çatalları aracılığıyla kaldıran ve bir araca ya da rafa yüklemekte kullanılan iş makinesi hangisidir? A. Vinç, B. Ekskavatör, C. Kepçe, D. Forklift. Bence kolay bir soru. %80'leri görebileceğimizi düşünüyorum. Doğru cevap oranında ilk soruda iyi bir başlangıç yapacağımızı umuyorum. Birinci sorunun cevabını ekranlarınıza getiriyoruz. Forklift olacaktı. %58'de kaldık. Diğer şıklarda demek ki kafaları biraz karıştırdı. %42'de yanlış cevap oranı. İkinci soruya geçiyoruz. Kimya diyeceğiz bu kez de. 15 puanlık sorumuza hep birlikte bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bazik bir yapıya sahiptir? A. Limon suyu, B. Sirke, C. Sabun, D. Elma suyu. Asidik yapıya sahip olanlar var, bazik yapıya sahip olanlar var, pH değerine göre nötr olanlar var. Bunlardan birisi bazik, acaba hangisi? Zaten şıklara baktığınızda bir şıkkın diğerlerine göre farklı olduğunu görüyorsunuz. %80'i bakalım bu kez görebilecek miyiz? Cevap sabun olacaktı. Bu kez de 62'ye çıkabildik. 50'ler 60'larla orta seviyede bir başlangıç yapmış olduk. İlk iki soruyu geride bıraktık. Biraz sanki sorular zorluyor sizleri. Üçüncü soruya geçelim. Bakalım daha da artıracak mıyız oranları? Kelime bilgisi diyelim. 15 puanlık sorumuzu ekranlarınıza getirelim. Aşağıdakilerden hangisi cömertlik anlamına gelir? A. Fetret, B. Mürüvvet, C. Kerevet, D. Adavet.
Üçüncü soru da yine pek kolay değil gibi. Ama en azından %50 doğru cevap oranının altına düşmedik. Düşmeyelim. Son 5 saniye. 4, 3, 2, 1, 0. Cevap ekranlara geliyor. Mürüvvet olacaktı cevap ama bu kez 50'nin de altına kaldık. %33 doğru cevap oranı, %67 yanlış cevap oranı. Yarışmacılarımızın 3'te 2'sinden de fazlası hatta belki de yeni bir kelime daha öğrenmiş oldular. Mürüvvetin cömertlik anlamına geldiğini. Dördüncü soruya geçiyoruz. Askerlik diyeceğiz bu kez de. Puan 25'e çıkıyor, soru ekranlara yansıyor. Binbaşı rütbesinden sonra gelen rütbe aşağıdakilerden hangisidir? A. Teğmen, B. Albay, C. Yarbay, D. Yüzbaşı. Kadın yarışmacılar bu soruda biraz daha fazla zorlanacaklar gibi erkek yarışmacılara kıyasla. Ve süre bir kez daha bitiyor. Dördüncü sorunun cevabı da ekranlarınıza geliyor. Yarbay olacaktı cevap. 50'yi geçtik, 60'ı da geçtik, 61 geldi doğru cevap oranı. Artık bu oranlara sevinir hale geldik. Peki geçelim 5. soruya. Şimdi de coğrafya diyeceğiz ve 25 puanlık sorumuzla yarışmamıza devam edeceğiz. Dünyanın en uzun kanyonlarından biri olarak kabul edilen Ulubey Kanyonu hangi ilimizde bulunmaktadır? A. Denizli, B. Uşak, C. Antalya, D. Mersin. Evet, şu ana kadar 80'leri, 90'ları bırakın 70'leri dahi göremedik. Bakalım bu soruda olacak mı? Ulaşabilecek miyiz %70'lere? Doğru cevap oranında. Beşinci sorunun cevabı da Uşak olacaktı. B şıkkı %64 doğru cevap oranı, %36 yanlış cevap oranı. 5 soru geride kaldı, 10 sorumuz daha var ve yüksek puanlı sorular önümüzdeki sorular. Geç kalmış değilsiniz yarışmak için. Şu an dahi yarışmacı olsanız kazanacağınız puanlarla hem bugünkü ödüllere rahatlıkla ulaşabilirsiniz hem de ayın ödülü için çok çok önemli puanlar geliyor, gelmek üzere. O yüzden şu anda da QR kodu okutarak yarışmacı olabilirsiniz. 5 soru geçti, artık geç kaldım diye düşünmeyin. TGRT Haber uygulamasından yarışmacı olabilirsiniz. Bilgisayardan tgrthaber.com'a girip yarışmacı olabilirsiniz. Ve tabii ki sosyal medya sorumuza az bir zaman kaldı. 13. soruyu şimdiden görebilirsiniz.
Instagram adresimiz Çözen Kazanır. Benim kişisel Instagram adresim Alper Altun. Bugün de Reels olarak paylaştık günün sorusunu. Takip edenler son paylaşımımıza bakmayı unutmuşlarsa şimdiden bakabilirler. Ya da takip etmemiş olanlar da varsa hemen takip edip son paylaşımımızı görsünler. 55 puanlık bir avantaj söz konusu. Onu da kaçırmayın diyoruz. Ve 30 puanlık genel bilgi kategorisinden 6. sorumuzla Çözen Kazanır'ın 208. bölümüne devam ediyoruz. İnsan kulağının işitme duyarlılığını test ederek ölçen aygıt aşağıdakilerden hangisidir? A. Odometre, B. Odyometre, C. Oleometre, D. Spektrometre. Son 15 saniye. İşitme testlerinde kullanılıyor hastanelerde. Bakalım oranlar nasıl gelecek? Cevaba bakıyoruz önce. Odyometre olacaktı. B şıkkı 70'leri gördük. 77 hatta doğru cevap oranı, %23'te yanlış cevap oranı. Çok güzel. Bakalım 80'leri de görecek miyiz bundan sonra 7. soruda. Kategorimizi söyleyeyim önce. Kültür diyeceğiz bu kez de. Puan 30. İşte sorumuz. İç içe geçmiş Rus oyuncağının adı nedir? A. Kanı, B. Matruşka, C. Balalayka, D. Troika. Bence bu kez 80'leri rahat rahat göreceğiz. Belki 90'ları bile zorlarız. Son 10 saniye. Son 5, 4, 3, 2, 1, 0. İşte 7. sorunun cevabı pek çoğunuzun da bildiği gibi Matruşka tabii ki ve 93 geldi bu kez de doğru cevap oranı %93. Tebrikler. Mükemmel bir sonuç. Belki de bugün en fazla göreceğimiz oran bu oldu. 8. soruya geçelim. Sanat diyeceğiz. Kültür kategorisinden sonra bu kez de sanat kategorisinden bir soruyla devam edeceğiz. 35 puanlık sorumuzu şimdi de ekranlarınıza getireceğiz. Karagöz ve Hacivat oyunlarında oyunun başlangıç bölümüne ne ad verilir? A. Muhavere, B. Fasıl, C. Epilog, D. Mukaddime. Biraz eski kelimeler olduğu için oranlar artık 60'lara 70'lere düşebilir gibi his var içimde. Bakalım ne gelecek? Mukaddime olacaktı cevap. 62 geldi bu kez de doğru cevap oranı 8. soruda. Geçelim 9. soruya. Kategorimiz bu kez de Türk dizileri. Puanımız 35 ve çözen kazanır da sırayı 9. soru alıyor. Sıdıka dizisi hangi mizah yazarının hayali karakterinden uyarlanmıştır?
A. Atilla Atalay, B. Oğuz Aral, C. Galip Tekin, D. Rıfat Ilgaz. Evet, çocukken hatırlıyorum, Karikatür dergisinde vardı Sıdıka karakteri. Sonrasında da dizisini de izlemiştik. Cevap ekranlara geliyor. 9. soruda cevap A şıkkı Atilla Atalay olacaktı. %55'e %45 geldi. Doğru ve yanlış cevap oranları bu kez de 10. soruya geçiyoruz. Hiç tempomuzu düşürmeden, size vakit kaybettirmeden devam ediyoruz. 10. soruda bu kez de ekonomi kategorisinden bir soru. 40 puana çıkıyor sorumuzun değeri. İşte sorumuz ekranlarınıza yansıyor. Finans piyasalarında iki farklı para biriminin birbirine oranını ifade eden terim hangisidir? A. Enflasyon, B. Deflasyon, C. Parite, D. Faiz. Dolar, euro nokta noktası derler. Dolar, TL nokta noktası derler. Hangi terimi kullanırlar? Bence zor bir soru değil. 10. soruda bakalım bir kez daha 90'ları görecek miyiz? Merakla bekliyorum. Zaman doldu. 10. sorunun cevabı ekranlarınıza geliyor. Parite tabii ki doğru cevap. 71'de kaldık bu kez de doğru cevap oranında. Ve 10 soruyu da geride bıraktık. 5 sorumuz daha var. Asıl yüksek puanlı sorulara geliyoruz artık. 5 sorunun değeri 640 puan. Ve şu anda da yarışmacı olsanız kazanabileceğiniz bu 640 puanla bugünkü ödüllerimize de nakit para ödülleri, hediye çeklerine ulaşabilirsiniz. Veya ayın para ödülü için hala geç kalmış değilsiniz. Ayın daha doğrusu ayın ödülü için, 5 yıldızlı tatil ödülü için geç kalmış değilsiniz. Çok önemli bu puanlar. O yüzden bence geç kaldım diye düşünmeyin ve hemen şimdi yarışmaya dahil olun. 640 puan söz konusu kazanabileceğiniz. Kültür, genel kültür kategorisinden bir soruyla devam edeceğiz. 40 puan değerindeki sorumuzu hemen şimdi ekranlarınıza getireceğiz. Monoton kelimesinin Türkçe karşılığı nedir? A. Rahat, B. Güzel, C. Hatasız, D. Tek düze. Son 10 saniye. Kolay bir soru. Bu kez 80'leri en azından görmemiz lazım. Bakalım. Cevap tabii ki tek düze olacaktı ve evet 84 geldi bu kez de doğru cevap oranı 11. soruda. 12. soruya geçiyoruz. 45 puana çıkıyor sorumuzun değeri. Bu kez kategorimiz fizik ve sorumuzu ekranlarınıza getirdik. Fizikte bir kuvvetin döndürme etkisine ne ad verilir? A. Enerji, B. Momentum, C. İvme, D. Moment.
Çok şaşırtmacalı bir soru. Aman dikkat. Bir kuvvetin döndürme etkisine. Süre bitiyor. 45 puanlık sorumuzun cevabı ekranlarınıza yansıyor. Cevap moment olacaktı. D şıkkı. Evet, şaşırttı gerçekten de izleyicileri, yarışmacıları. %42'de kaldı bu kez de doğru cevap oranı. Sosyal medya sorusuna geçelim o zaman. Yüksek oranları görelim. 55 puanları kazanalım. Sosyal medyadan bizi takip edenler tabii ki başta olmak üzere. Önceden soruyu gördüler. Bizi Instagram, X ve Facebook'tan takip edenler sorunun ne olduğunu biliyorlar ve tabii ki ilk saniyede doğru cevabı şıkkı işaretleyip tam puanı 55 puanı elde ediyorlar. Onları daha fazla sabırsızlandırmayalım. 13. soruyu da ekranlarınıza o zaman getirelim. Sorumuz ekranlarda. 1989'da Çekoslovakya'da meydana gelen devrim tarihte hangi isimle anılır? A. Kadife Devrim, B. İpek Devrim, C. Pamuk Devrim, D. Son Devrim. Son 5 saniye. Süre bitiyor. 55 puanlık bir soruydu. Cevap ekranlarınıza geliyor. Cevap Kadife Devrim olacaktı. Bu kez de doğru cevap oranı %86. Geçiyoruz 14 ve 15. sorulara, yani 250 artı 250 500 puan kazanabileceğiniz sorulara geliyoruz. Final sorularımız bunlar. Karışık çerez var önümde bugün de ilk soruda, ilk final sorusunda ve kaç gram olduğunu tam olarak bilenler, kaseye birazdan dolduracağım karışık çerezlerin 250 puan kazanabilecekler. Evet, yönetmenim hazır diye beni uyarıyor. Hemen o zaman ben de hassas teraziyi çalıştırıyorum. Kaseyi üzerine koyup darasını alıyorum. Kartla da dijital göstergeyi kapatıp ardından da karışık çerezleri dolduruyorum. Peki, soru hazır, ekranlara geliyor. Kasede kaç gram karışık çerez vardır? Ben söyleyeyim, bugün İhsan Yaşar yok. Benim de aklımdan 10 geçiyordu. Anıl'la beraber 10 diyelim biz. 12 diyor Orkun. Bizden 10 ve 12 tahminleri geldi. Özge 14 diyor.
Peki, süre bitti. Merakla bekliyoruz. Bakalım kaç gram karışık çerez varmış. İşte ekranlara canlı yayında yansıyor. 14. Özge'ye zorla söylettik ama bildi. Tebrikler. O zaman 14 diyenleri tebrik ediyoruz. 250 puan kazandılar. Ama bizim gibi kıl payı kaçıranlar için bir imkan, bir fırsat daha var. Bir 250 puan fırsatı daha. Bu kez de badem şekerleriyle yine umarım çok fazla kişi doğru cevap verebilir. Bir miktar dolduruyorum. Soru hazır. Ekranlara yansıyor. Kasede kaç adet, bu kez kaç adet badem şekeri vardır diyoruz. Soruyoruz. 30 saniyelik geri sayım başlıyor. 14. soru 14 geldiğine göre bu da 15'tir diyor Anıl Yılmaz. Güzel bir tahmin. Ben 18 diyorum. İçimden 18 geçiyor. Orkun da 18 dedi. Bu kez de burada beraber olalım 18 sen de istersen Orkun. Peki son saniyeler. Kimden? Özge 22 dedi bu kez de. Bakalım 2'de 2 yapabilecek mi? Canlı yayında saymaya başlıyoruz. Cevabı öğrenmek için hep birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, yok artık 14. 14. soruda 14 geldiyse 15. soruda da 15 gelirmiş gerçekten. Anıl tebrikler. Ve 15 diyenler de 250 puan kazandılar. Harika sonuçlardı bugün. Bence binlerce kişi doğru cevap verebildi bu son iki soruya. Kaç kişinin doğru cevap verdiğini her iki soruya da ve ilk üçte kimlerin olduğunu, puanlarını hepsini paylaşacağım sizlerle. Birazdan buradayız.
Sahurda sevdiklerimizle yüz yüze, göz gözeyiz. Kavuşuyor, konuşuyor ve uzaklarda olsak da aynı sofrada buluşuyoruz.
Börek mi o? Hanım vallahi kokusu geldi.
Merak etme, sana da ayırdım.
Türk Telekom'dan gece 12'den sabah 6'ya kadar Ramazan ayı boyunca geçerli 10 GB internet hediye. Türk Telekom fiber mobilitenin gücüyle sevdiklerinizle iletişimde kalın diye. Doya doya kullan Türkiye. Hayırlı Ramazanlar. Türk Telekom değerli hissettirir.
Bu bayram BİM'de Şölen Diamond bütün fındıklı dolgulu gofret 189 lira. Eti Karam bitter çikolatalı Magnolia 189 lira.
Bim bim bim, kalbimde benim bim bim.
Interpen pencerede en iyi karar. Interpen'le eviniz hep bahar.
Ev, araç ve iş yeri almak isteyenler önce Emin Evim'e geliyor. Emin Evim, ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Arabanı arabam.com'a değerinde sat.
İnce yapısıyla farklı. Alüminyum tasarımıyla sağlam. Güvenliği ve hafifliğiyle özgür. Esnek yapısı, akıllı performansıyla her şey parmaklarınızın ucunda. 16 inç 300 nit ekranı ile her detay göz alıcı. Yeni Casper Nirvana S100 ile sınırları sen belirle, tutkunu yansıt.
Arabam.com'da verilen ilanlar şimdi televizyon ekranlarında. Sen de hemen ilan ver, senin de ilanın televizyonda yayınlansın. Üstelik ilan vermek 60 güne kadar ücretsiz. Arabam.com.
Aynı araç, aynı sen, neredeyse aynı kasko ama çok daha fazla fiyata. Benzer kaskoya çok fazla ödemek mi? Asla. Sigortam Net'e gelin, benzer kaskoya çok fazla ödemeyin.
Kazancım net, sigortam net.
Arabanı arabam.com'a değerinde sat.
Ya sabır. Oğlum şu malları bir satamadım be.
Nereden satacağım baba?
Kendi e-ticaret sitenden. Ben mi anlatayım?
Ben anlatayım. İKAS'la kendi e-ticaret sitenizi ücretsiz açabilirsiniz. Hepsijet işbirliğiyle ürünlerinizi 59 TL'den başlayan fiyatlarla güvenle kargolayabilirsiniz. Üstelik FIBA Banka'dan İKAS'lılara özel %0 faizli 75.000 TL'ye varan ticari kredi imkanı var.
Gülümseyelim.
E-ticaretteki tüm ihtiyaçlarınıza çözüm İKAS'ta. İKAS, KOBİ'lerin yanında.
Bizlerimiz vardı çocukken. Biz olmayı bizimle öğrendik çocukken. Zamana dair ne varsa güzel şeyler şimdi burada bizim evler.
Bizi biz yapan tüm değerleri bizim evlerde yaşatıyoruz. Şimdi tüm Bizim Evler projelerinde 48 ay vade avantajı sunuyoruz. Bizim Evler.
Firma sahipleri şubeye gitmeden Yapı Kredili oluyor. Beyefendi, alabilirsek telefonu.
Ben oldum zaten Yapı Kredi Mobil'den.
Ha, tamam o zaman. Kolay gelsin. Yapı Kredililer hep bir adım öndeler. Yapı Kredi'nin firmalara özel ürün ve teknolojileriyle şimdi önde olma sırası sizde.
Bir adım önde.
Ve sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar, şimdi de ödülleri kazanan yarışmacılarımızı alkışlarınızla açıklıyoruz. Bugünün birincisi Serpil Taşkan oluyor. 755 puanla evinizin havasını değiştirecek gümüş suyu halıdan 5000 liralık hediye çekini bizlerden kazanıyor. Hakan Bey ikinci oluyor. 2000 lira nakit para ödülünü kazanıyor. Meral Hanım üçüncü oluyor ve 1000 lira nakit para ödülünü bizlerden kazanıyor. 546 kişi 14. soruya doğru cevap vermeyi başarıyor ve 988 kişi de 989 kişi hatta 15. soruya doğru cevap vermeyi başarıyor. Tebrikler diyoruz. Ayın en yüksek puanını toplayan yarışmacımıza da ayın ödülünü veriyoruz. Bunu da hatırlatalım. Haftaya Cuma 28'inde açıklanacak 5 yıldızlı tatil hediyesi her şey dahil konsepte ve 2 kişilik bir tatil halalbooking.com'dan o ödülü kazanmak için de mutlaka ekstra puan yarışmamıza da katılın diyoruz. Uygulamamızdan, sitemizden katılabilirsiniz ve Instagram, X ve Facebook'tan bizi de takip etmeyi unutmayın. Noktalıyoruz. Yarın akşam da 21'de buluşalım diyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar.